Mehmet, avradın debil günü ya bugün. Kendi de yok, küstü gitti. Mecbur ben ayarlayacağım misafirleri. Sıra bizde ya, biz alacak ya urupları. Ben de yemek yapayım Mehmet. Misafirler geldi ki ayıp olmasın diye. Makarna yapayım. Şimdi bu makarnaya ne katıydık biz başka? Arpa şehre var Mehmet, bir de tel şehre var. Hangisini katacağım ben bunun? Ha, makarnaya şehre katılmayayım mı? Ha, ne katacağım? Kaynatacağım. Ha tamam dayı. İşin yoksa sen de gel. Ama urup getireceksen gel. Yoksa gelme yani.
Merhabalar. Bugün altın günümüzde size makarna getirdim.
Sağ olasın. Buyurun.
Merhabalar. Altın günü için gelmiştik.
Siz de makarna getirdiniz.
Evet.
Geçin, geçin.
Merhabalar, altın günü var dediler, geldim. Size makarna getirdim.
Ya duyduğuma göre Zembilsu Hanım küsmüş gitmiş. Çok üzüldüm, o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki anlatamıyorum.
Ha, küstü gitti. Küstü gitti.
Yok, üzülmeyin. Biz her zaman yanınızdayız.
Allah razı olsun. Sağ olun. Ne demişler? Komşu komşuya daima şey der demişler değil mi?
Evet. Külüne muhtaç.
Ben kendi itin atın bokunu yine kendi be. Gereksiz. Ama yeni özledim kendini. Aç gidin de alın gelin şunu. Minnetçi gidin de acı alın gelin gelin şunu. Ha? Gelir mi ola?
Gelir, niye gelmesin?
Cuma günü sokağa çıkma yasağı olacak ya gene 2 gün. Ben neydim evin içinde? Ben pijamayla gezeyim. Giyecek bir şey de yok. Hepsi kirli kirli sepetinde. Hepsi giyecek bir şeyim de yok. İşe de gidemeyim. Pijamayla mı gideyim? İşe gidemeyim. İşe de gidemeyim.
Ya isterseniz 2 gün ben kalabilirim sizde.
Öyle mi?
Evet.
Ha. Yok, avrat ökelenir. Haber olur. Onun haberi olur. O hemen ne etsem haber oluyor geliyor hemen. Damlıyor geliyor nerede olursa hemen. Kokumu mu alayım, şeyimi mi alayım? Alın yani. Ama ben yeni üzüntülüyüm. Yeni üzüntülüyüm, yemekten yemeyeyim. Açtan ekmekten kesildim ben. Benim göbüşüm de eridi gitti. Ben kilo verdim ben. 750 gram verdim ben. Eridim yettim, avrat gitti, ben de eridim gittim.
O zaman üzülmüyoruz. Ne yapıyoruz kızlar?
Kalkıp oynuyoruz.
Ben oynamayı bilmiyorum. Avrat aklıma geldi lan. O da yerin artık bunu. Yeni yerin artık bu bezdeki.
Ne oldu? Maşallah.
Boku yedik.